Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Volkswagen bayisine geldik. Yine Miami'deyiz. Miami'de 2021 Volkswagen fiyatlarını inceleyeceğiz. Videomuza geçebiliriz dostlar. Evet arkadaşlar, burada 2021 Jetta yatıyor. 1.4 motor, turbo. Bu da çok güzel bir araba yani Jetta fiyatı bakımından ve konfor bakımından 10 numara bence. Şöyle içini falan klasik Volkswagen görüntüsünden biraz değişmiş. Kadran bölümü bir farklı yani burada görüldüğü üzere. Aracımız normal. DSG şanzımanı zaten bizi bunda en mutlu eden bölüm. Arka kasası yeni Passat'la neredeyse aynı. Ama bu da çok güzel bir görüntü oluşturmuş. Hemen bunun fiyatına gelelim. Bu Jetta'mızı toplam itibariyle 21.650 birime satın alabiliyorsunuz. Sıfır. 2021 model Jetta görüyorsunuz. 21 model Jetta 1.4 Premium. Premium'u gerçekten daha albenisi yüksek. Jantı değişik olabilirmiş. Jantı pek hoşuma gitmedi ama araba gerçekten güzel. Şöyle cam tavanının olması. Şuna bakar mısınız? Zaten bir araba alıyorsan artık yeni bir kasa araba alıyorsanız bence cam tavanı olmalı. Şöyle iç dizaynı direkt albenisini arttırdı. Görüyorsunuz. Siyah olan bölgeler piyano tuşlarının özel tasarım olduğunu biliyorsunuz. Onların parlaklığı veriliyor. Audi'de de bu kullanılıyor. Burada da 2021 model R-Line Atlas'tayız dostlar. 6 silindir bir araba. Şu R-Line'a bakar mısınız? Çok karizmatik bir armayı yapıştırmış buraya. Yani Volkswagen'in top jipi diyebiliriz buna. Of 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 of. Vallahi var ya, Cross Sport diye geçiyor. Bence gerçekten güzel bir Jeep. 10 numara bir Jeep arkadaşlar. Fiyatına bakarsak çok güzel. Yani Q8 tarzı bir arka tasarım var, görüyor musunuz?
Hemen Atlas'ın bagaj hacminden bahsedeyim. Yani bir Jeep'e göre çok düşük bir bagajı var. Ama neden? 7 kişilik olduğu için. Eğer siz bu koltukları da indirirseniz gerçekten büyük bir bagaja sahip oluyorsunuz. Şöyle zaten aracımızın Atlas'ın içi bu şekilde. Ben sadece bu arabalarda şu özelliği beğenmiyorum. Görüyorsunuz yani cam böyle dikdörtgen gitmiş dostlar. Yani normalde bunun tavanının komple cam olması lazım. Yani şu kenarlardan tutacakların kenarına kadar. Ben öyle daha güzel olacağını düşünüyorum da niye böyle tasarlamışlar bilmiyorum. Ama bu aracımızın da içi gayet muazzam, güzel bir araba. Aracımızın içine binelim. Hemen bunun fiyatını da şöyle göstermek istiyorum. Şurada dostlar 43.145, yani bunu da 44.000 dolara satın alabilirsiniz. Siz durup şöyle inceleyebilirsiniz. 2021 model 6 silindir R-Line Atlas'ın içerisindeyiz. Camları açma kapama burada dostlar. Araç kilidimiz burada. Böyle multiplayer özelliklerimiz burada. Şu şekilde bir iç dizaynına sahip. 2021 model 6 silindir bir araba. Yani Jeep denince Volkswagen'de artık Atlas akla geliyor. Hani Amerika içerisinde bunu söyleyebilirim size. Amerika'dasınız ve bütçeniz de 50 bin dolara kadarsa, yani ikinci elde değil ben sıfır araba istiyorum diyorsanız ve Jeep olsun diyorsanız bu. Buyurun. Yani Atlas gerçekten sizi tatmin edici bir araba. Şurada zaten görüyorsunuz araba efsane. Start stop her şeyi var. Sadece ekran tasarımı biraz sıkıntı. Hani bir Mercedes Audi'den sonra bunlara binmek biraz teknolojide geriye gittiğimizi hissettiriyor gibi. Fakat bu fiyatlara da yani sıfır bir araba alıyorsun ve fiyatı da 45 bin 46 bin dolar yani. Siz böyle hesap ederseniz bence efsane bir durumu var. Devam edelim bakalım başka hangi arabalarımız var. Passat'ın da içine binmesim var. Şu an Passat'a geçelim. Buyursunlar efendim. Burada da 2021 model Passat R-Line var. Şuna bakar mısınız? Siyahı var ya, bunun tam makam arabası. Bizim Türkiye'de zaten 10 numara satılan bir araba. Her yıl top one. Öyle diye hatırlıyorum, hala öyledir değil mi? <laughs> Şöyle içindeyiz şimdi Passat'ın. Bence güzel. Yani tasarımı falan 10 numara. Sunroof'u var. Nacizane. Küçük bir sunroof. Şimdi fiyatından bahsedince zaten siz diyeceksiniz, bana hak vereceksiniz. Bakar mısınız?
Evet dostlar, şimdi bunun fiyatına gelelim. 2021 Passat 2000 motor R-Line. Arkadaşlar bu 32.000 dolara satışta şu anda. Bunu 32.000 dolar verip galeri ve dealer fee'lerini ekledikten sonraki fiyatıyla muhtemelen 34.000 dolar gibi fiyata bunu alıp götürebilirsiniz. Siz bütün özelliklerini buradan inceleyebilirsiniz. Tek tek anlatmama gerek yok. Araba gerçekten çok güzel. Şimdi bunun içine binelim. Klasik bir araç girişi. Koltukları deri. Görüyorsunuz. Şöyle bir oturalım bakalım. Arkadaşlar şimdi de 2021 R-Line Passat'ın içindeyiz. Yani aracımız güzel ya. Bu hani 35 bin 34 bin dolarlara alınabilecek sıfır çok güzel araba yani. Al bunu. Başın ağrısız bir şekilde gez yani. 5 yıl zaten ve mileage ve 5 yıl garantili oluyor bu arabalar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani sıfır alıyorsanız arabayı yağ bakımı, hava filtresi falan ücretsiz değişime tabi arkadaşlar. 3 yıl, 4 yıl gibi bir süre bu Toyota ve Honda, Volkswagen'de değişiyor. Sorup anlamak lazım. Ama genel itibariyle 3 yıl diyebiliriz. 3 yıl boyunca yağ bakımı olsun, hava filtreleri bakımı olsun. Herhangi bir sıkıntıda götürüyorsunuz, ücretsiz bir şekilde değiştiriyorsunuz. Bütün bakımları ücretsiz. Hani Türkiye'de arabayı sattıktan sonra bir de ne oluyor? Her yıl ya da 6 aya 7 aya bir ya da 8 aya bir yağ bakımı yaptırıyorsun. Bilmem ne. Bunu da servise götürmek lazım garantisi bitmesin diye. Amerika'da böyle bir olay yok arkadaşlar. Ücretsiz her şey o verilen süre zarfında yapılıyor. Siz sadece bu arabayı bir kere alıyorsunuz ve olay bitmiştir. That's all yani. Şimdi aracımızın içerisinden de şu şekilde biraz hani çok da şey bahsetmeye gerek yok yani. Hepimiz biliyoruz bu tarz yeni arabaları artık dostlar. Gerçekten güzel. Klasik, normal bir hayatınızda kullanabileceğiniz, hani öyle albenisi çok yüksek olmasa, Amerika için söylüyorum, çok yüksek olmasa bile normal güzel bir araba. Bu fiyatlara da bunu almak bence mantıklı. Evet dostlar, şimdi biz öteki aracımızla devam edelim. Burada da Volkswagen Tiguan'imiz var. 2021 model. Bu da güzel bir SUV model dostlar. Fiyatına göre gerçekten çok güzel bir araba. Şimdi zaten fiyatına geleceğiz hep beraber.
Şimdi fiyatına gelelim bunun. Evet dostlar, bunun fiyatı da 2021 Tiguan 2000 motor dostlar bu ve 27.000 dolara satışta. Tiguan'imizin içine binelim arkadaşlar. Şöyle. Vallahi var ya, düşük bir model olduğu nasıl da belli oldu biliyor musunuz? Kapıyı açarken bile hissettiriyor hemen. Neyse ki biz yine de içine oturalım. Hani bu paraya bu yani. Jeep'e bineceksin ve bu para yani, ne yapalım? 27.000 dolarlık Tiguan'ın içindeyiz dostlar. Aracımız yine yani bu paralara gerçekten çok güzel. Arkadaşlar şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Yani 27.000 dolara sıfır çok güzel bir araba. Hani Jeep olsun. Ama ben diyelim ki 27.000 dolar verecek olsam yani gelip de buna bunu vermem. Çünkü Audi'nin A8'ini 24.000 25.000 dolara alabiliyorsunuz. 2015-2016 kasasını. Yani Audi'nin içerisindeki özelliklerle bunun arasında dağlar kadar fark var. Yani gece görüşü bile var ki A8'in içerisindeki koltuklarında masaj aleti var. Audi videoma buradan gidebilirsiniz. Yani sıfırlarında bile hani çok para oynuyor mu? Evet, biraz para oynuyor yani. O sıfırları çok pahalı ama ikinci el bir Audi alırsanız vallahi var ya yani buna bin basar. Hani hem fiyat bakımından hem performans bakımından. Ama yok, ben kafam ağrımasın. Ben böyle ikinci ellerle uğraşmak istemiyorum. Sıfır alacağım. Hatta finance'ı da sistem üzerinden yapsınlar otomatik. Hani şimdi buraya geliyorsunuz, siz bankaya gitmenize falan gerek kalmıyor. Diyorlar ki size burada, evet diyorlar, hadi finance'ını da ben hazırlıyorum. Sen şuraya imzanı at. İşte şu faiz oranını kabul ediyor musun? Evet. Aylık ödemeniz şu. That's all yani. Her şey bitmiştir. Taksitle alacaksanız bu tarz arabalar sıfır almak çok mantıklı. Hele ki Volkswagen'de fiyatlar çok iyi. Hani Toyota bile bundan çok pahalı. Honda, Toyota bundan pahalı. Volkswagen, Alman arabaları burada tutulmuyor. Bunun avantajını yaşarsınız ama dezavantajı da şu: satarken acayip derecede dezavantaja sahip. Sen bunu 26'ya alıyorsan, eğer bunu kontağa çevirdin 2 ay sonra ben bunu satacağım dersen senin bu araban 20.000 dolara zor satarsın. Onun da bilincinde olun. Şimdi devam edelim bakalım. Evet dostlar, burada da Volkswagen Golf GTI'miz var. Şöyle jantlarıyla falan çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız ya? 10 numara değil mi? Yani Amerika'da hiç tutulmuyor arkadaşlar. Golf'ü piyasada göremezsiniz. Ciddi anlamda hiç tutulmayan bir araba. <laughs> Hele ki Volkswagen Jeep'leri biraz tutuluyor. Jeep'leri de çünkü burada Jeep'i sevdikleri için ve fiyatı da uygun olduğundan çokça görürsünüz Jeep'lerini. Ama bu tarz arabayı hiçbir yerde nadiren de olsa görmeniz mümkün olmuyor. Buna emin olabilirsiniz. Zaten Amerika'da yaşayanlarınız varsa bana katılacaklardır.
Hemen bunun fiyatına bakalım dostlar. 35.000 birime bu da satışta. Şurada görüyorsunuz. 35.000 birim. 2021 model Golf GTI 2000 motor. Siz özelliklerini durdurup bakarsınız arkadaşlar. Kademe kademe atlıyoruz. Şu anda yine Jetta'nın R-Line'ına geldik. 2021 model R-Line. Şurada armayı gördük mü zaten bu bunun için bitmiştir anlamı geliyor. Kırmızı renkte buna güzel oturmuş. Ama jantlarının gri değil de siyah olması daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. Şuna bir siyah cam filmi çektireceksin. Of, vallahi 10 numara olmaz mı? Şu içerinin görüntüsüne bakalım şimdi. Yine Jetta'da arkadaşlar iç dizayn hiç değişmiyor. Jetta'da da durumlar bu şekilde. Şimdi bu R-Line'ın fiyatına gelelim. Şöyle cam tavanda buna çok güzel oturmuş. Görüyorsunuz. Koltuklarının deri olması tabii buna çok güzel bir özellik katıyor. Ve arkadaşlar şurası soğutmada olduğu için delikli delikli görüyorsunuz. Bu da oturduğunuz zaman sizi terletmemek için havalandırmayı daha da kolaylaştırıyor. Bence güzel bir tasarım. Ya Volkswagen'i zaten biliyoruz. Konfor bakımından Türkiye'de, yani konfor ve fiyat bakımından diyelim. Ama artık fiyatları da eskisi gibi değil. <laughs> Hemen fiyatına gelelim. Fiyatı arkadaşlar R-Line'ın da 26.000 dolara satışta. Hani küsurlarını ben söylemek istemiyorum. 26.000 dolara 2021 model R-Line Jetta. Fiyatı efsane. Evet arkadaşlar, şimdi Jetta'mızın içine binelim. Yani hepsinin içine binmeye gerek yok aslında ama size şöyle içinde merak edenler için şöyle bir kısaca almak istedim. Bence güzel arkadaşlar. Yani bu paralara gerçekten muazzam araba. Sıfır olmasından dolayı tabii. Evet dostlar, eğer farklı yönlendirmek istediğiniz, içerik istediğiniz bir video varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum sizleri. Bu tarz videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Sizin için buraya da geldim. Bunun da videosunu çekmek istedim. Zaten Volkswagen'i çok merak ediyorum ben. Hani Türkiye'de acayip derecede arttı. Ben Amerika gelmeden önce bir artış serüveni yaşanıyordu. Sonra baktım ki Passat'ın en fullü falan 1 milyon liraya kadar ulaştı diye biliyorum. Şu anda bilmiyorum artık inip inmediğini. İnse zaten duyardık. Muhtemelen inmedi. Daha da çıkmamıştır umarım. Gerçekten çok yüksek. Yani şurada ben hemen bakın şurada siyah Passat var.
35 bin, 36 bin birime satın alabiliyorsunuz. İçinde oturduğumuz araç 26 bin birime satılıyor. Yani ve 3 yılda arkadaşlar, hani 5 yılda olanı var ama ben 3 yıl olarak base alayım. 3 yılda yağ değişimi, bakımları ücretsiz. Yani sen bakım zamanı geldiği zaman en yakın Volkswagen servisine gidiyorsun. Ücretsiz bir şekilde arabanın servisi yapılıyor ve sana teslim ediliyor. Bu kadar. Yani ne kadar güzel değil mi? Yani size para harcatmıyorlar ekstradan. Normalde olması gereken bu. Sana sıfır araba satıyorlarsa bunun arkasında belli bir süre durulması gerekiyor. Bizim Türkiye'de arabayı veriyorlar. Sonra serviste yaptırman gerekiyor yağ değişimini diyor. Garanti kapsamına çıkartmamak için. Serviste de geliyor sana güzel bir fiyat veriyor yani. Ne bileyim, değişik şeyler. Neyse, bizi bunlar ilgilendirmez. Amerika'da son durumlar bunlar dostlar. Bu videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.